Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Twitter'da tweetler şu anda yüklenmiyor hatası nasıl çözümlenir sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomuzu hemen sizlerle birlikte başlayalım. Öncelikle internet bağlantınızı kontrol edin. Mobil cihaz üzerinden Twitter kullanıyorsanız Wi-Fi özelliğini kapatıp tekrar açın. İnternet bağlantınızın kopması durumunda tweet şu anda yüklenmiyor yazısıyla karşılaşabilirsiniz. Anlık internet bağlantısı kopma durumlarında tweetler şu anda alınamıyor hatası ile de karşılaşabilirsiniz. Bağlı olduğunuz internet bağında e, sorun olup olmadığını kontrol edin. Gerekirse modeminize reset atabilirsiniz. Tweetler şu anda yüklenmiyor hatasından bu şekilde kurtulabilir. Sorun devamı halinde Twitter Support bölümünden, yani Twitter yardım bölümünden, Twitter yetkililerinden yardım talebinde bulunabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.